Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Hay canım. Biz nereye gidiyoruz?
Türkiye'ye gidiyoruz.
Hay, aniden Türkiye'ye <laughs> gitmeye karar verdik biz.
Evet, aniden verdik gerçekten.
<laughs> Aniden verdik.
<laughs>
<laughs> Evet. Birazdan Kuala Lumpur yani Malezya'dan Türk Hava Yolu kullanarak Türkiye'ye geliyoruz.
Evet. Türkiye'ye geliyoruz.
Hay, Türkiye'ye geliyoruz. Ya benim için artık yaklaşık 3 sene. Neredeyse 3 sene Türkiye'ye gelmedim. Ama sen
Ben 6-7 ay, yok ne kadar oldu?
işte <laughs> geçen sene zaten yarım
Eylül'de döndüm ben. Evet. Eylül'de döndüm. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Sonra ne? 6 ay.
6 ay falan yani.
6 ay önce Türkiye'deydim.
<laughs> Gene Türkiye'de şimdi.
<laughs> Yine Türkiye'ye gidiyorum.
Evet, artık bilet çıkarttık.
Evet.
Şimdi aşağıya iniyoruz.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Az kaldı.
Evet arkadaşlar, uçağa binmemize çok az kaldı. Biz kapıya, yani bineceğimiz kapıya kadar geldik şu an.
Evet.
Uçağa alınmayı bekliyoruz. Çok kalabalık.
Ya çok kalabalık. Bu kadar kalabalık olacağını hiç tahmin etmedim ben.
Evet. Kesin uçak full dolu yani.
<laughs> Rahat rahat, rahat rahat geçebileceğimizi düşündüm ama.
Öyle böyle değil. Çok kalabalık burası. Evet, Japonya'dayken bu kadar kalabalık görmemiştim.
Wow.
Yani ben bu dönemde çok az insandı yani.
Ha. Evet.
6 ay önce Türkiye'ye geldiğimde Japonya'da. Ama burası çok kalabalık. Yani ben şok oldum görünce. Bu kadar kalabalık beklemiyordum.
Evet.
Ya, kalabalıktır diye düşündüm açıkçası. Ama bu kadar kalabalık beklememiştim.
Evet, bir de Malezyalılar çok var ya.
Düşündüğümden daha fazla kalabalık.
Tabii burada Türkler de vardır da ama Malezyalılarda da çok var yani.
Evet.
Çok Türkiye gidiyor.
Evet. Zaten var. Yaşayan da çok var.
Aa. Bir de ben bir şey merak ediyorum canım. Biz tropik ülkeden geliyoruz.
Evet.
Ama şimdi Türkiye Mart ayında.
Ve kar yağıyormuş. Bu hafta kar yağacakmış.
Ve <laughs>
Annem az önce onu söyledi. Bu hafta hep kar yağacak.
biz böyle <laughs> geldik.
Biz böyle tişörtlerleyiz.
Şu an böyleyiz.
Evet.
Ama tabii
Bir şok yaşayacağız yani.
valizin içinde biraz kalın montu, ceket falan koydum ama ne kadar kurtarabileceğimi bilmiyorum ben.
Yani mümkün olduğunca kurtarmaya çalışıyoruz.
Ha, özellikle ben hiçbir montum yok.
Artık yapacak bir şey yok. Evet.
Evet. <laughs>
Valizlerimiz boş. Boş yani. Boş geliyoruz çünkü. <laughs> Ben bütün kışlıkları Japonya'da bıraktım. Sadece bir tane mont, bir tane de uzun kollu tişörtle gelmiştim.
Aynen. Evet.
Onlarla Türkiye'ye geliyorum şu an.
Hem de bak Türkiye'ye gelirken, yani gelirsek, yani yazın giderim diye konuşuyorduk ya. Onun için gerçekten yani Japonya'da kış montları her şeyi bıraktık biz.
Evet. Bıraktık, her şeyi bıraktık.
Bir de bir şey fark ettik. Bugün evet 17 Mart Kandil Günü.
Kandil. Kandil.
Evet. Kandil Günü'nde böyle Türkiye'ye geçiyoruz.
Evet.
Mübarek olsun.
Evet. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.
Kandiliniz mübarek olsun.
Ramazan'a da inşallah Türkiye'de gireceğiz.
Evet, bu <laughs> aynen öyle.
Malezya'da devam edeceğiz.
<laughs> Türkiye'de Ramazan başlayıp ondan sonra <laughs> Malezya'ya döndüğünde de devam yani.
Evet. Evet. Ya bence çok güzel olacak.
Evet. Ya Türkiye'de evet Ramazan artık uzun zamandır evet.
Evet.
Uzun zamandır ben kaç sene yaşamadım ya.
Artık iftar videolarıyla da geliriz size.
Evet, iftar da var. Aynen öyle. Arkadaşlarımla evet bir böyle iftar sofrası, iftar yemeği falan.
Misafir oluruz size.
Yine güzel, güzel.
Evet.
Hayır. Dur biraz daha, evet. Birazdan bizi arayacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Uçakta görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, biniyoruz, biniyoruz. Hadi, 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 hadi. Yey, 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 yey. Thank you. Oo, もう VIP だよ、VIP。 <laughs> 多分ね。Evet, Türk Hava Yolları güzel. Çocuğu orana çok merhamet. Merhamet. よし、行こう。はい、行こう。はい、何、何。はい。はい、じゃあ行こう、ケイジ。Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Evet. 49 H. Hey.
İkinci koridordan arkaya doğru devam edebilirsiniz.
Tamam, tamam. Teşekkürler. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Ya bizim koltuğumuzu 49 H. Evet.
Hemen bu tarafta buyurun.
Tamam, teşekkürler. 49 H işte. O bayağı arka tarafında. Ha, K, C, H, tamam burası. Burası. İyi, bayağı arka tarafında. Güzelmiş.
Okey.
Vay, çok güzel. Her yerden Türkçe. <laughs> Her yerden Türkçe geliyor.
Değil mi?
Vay, çok güzel.
Ne?
<laughs> Evet, uçağa bindik.
Evet, bindik.
Ya çok güzel, çok güzel. Biz zaten neredeyse ilk sırada.
Evet.
İlk sırada girdik işte çocuğu oğlum olduğu için.
Evet, çocuğu olanları önden aldılar.
Evet, Türk Hava Yolları işte çocuk olanla merhamet, güzel.
Güzel.
<laughs> Bir de uçak hostesinden bir hanımefendi beni tanıyordu.
Evet.
Çok şaşırdım.
Sesiniz çok tanıdık geliyor dedi.
Aynen öyle, çok şaşırdım ve her yerinde Türkçe. Ya uçak hostesinin herkesiyle neredeyse kolay gelsin, merhaba, teşekkür ederim falan filan.
Türkçe konuşuyor.
Oo, çok yani ben heyecanlandım.
Değil mi?
Gerçekten heyecanlandım. Evet, hadi başaralım canım ya. Hadi gidelim ya Türkiye'ye.
Hadi gidelim.
Abi hadi gidelim canım.
Evet, pilottan anons geldi.
Evet kanka.
Alçalmaya başlamışız.
40 dakikada iniyoruz, 40 dakikada ama biz şoka geçtik.
Evet.
<laughs>
Çünkü hava durumu 2 derece dedi.
Hava durumu 2 dereceymiş.
Ama gerçi sabahın körü olduğu için 2 derece ya.
Ya ma tabii yani öyle değil de biz yandık.
Yani. Evet.
Yok donduk, pardon donduk. <laughs> Ya ben unuttum yani bu kışı soğukluğunu unuttum ben. Vücudumu hatırlamıyorum artık.
<laughs>
Yani. Ya tamam ama okey böyle yani ceketi getirdim ama ya kesinlikle kurtaramayacağım ama ya ne yapsam ne yapsam ne?
Sen daha uzun süre geçirdin tabii şeyle Malezya'da.
Tabii tabii canım, tabii ki de yani bu.
Ben Japonya'dayken zaten hava soğuyorken Malezya'ya geçtim.
Ha.
Yani biraz olsun tahmin ediyorum soğuğu şu an.
Ben tamamen unuttum kış havası. Tamamen unuttum. Evet geldik canım. Geldik. Uçağa indi. Teşekkürler. Teşekkürler. Hoşça kalın. はい、じゃあ降りましょう。Hoşça kalın. Teşekkür ederim her şey için.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim her şey için.
Teşekkür ederim.
Wow, çok soğuk. Oh my god, çok soğuk. Bu ne ya? Ya çok soğuk gerçekten. Bu Malezya'da hiç olmayacak hava derece bu. 2 derece. Yok ya, Malezya her gün 30 derece yani aniden benim vücudum şimdi titremeye başladı gerçekten. Dayanamıyorum. <laughs> İçeride böyleyse dışarı hiç hayal edemiyorum. Ben unuttum, benim vücudum unuttum gerçekten. Kış havası. Oo evet. Güzel, Türk bayrağı. Hi, welcome to Türkiye ですね。はい。Ya arkadaşlar açıkçası ben bu havalimanına ilk defa geldim. İlk defa. Ben Türkiye'de yaşarken inşaat süresi devam ediyordu. Hatta bitmişti galiba. Bitmiş miydi? Yani biz Türkiye'deyken. Tam hatırlamıyorum. Biz işte 2017'de Japonya'ya döndük. O zaman inşaat tamamlandı mı? Daha tamamlanmadı mı? Tam hatırlamıyorum ama neyse ilk defa ben buraya geldim. Çünkü 2019'da da biz Türkiye seyahati için geldik ama o zaman Sabiha Gökçen tarafında işte o taraftan geldik. Çünkü eşimin evi Asya kıtasında olduğu için, işte Ümraniye tarafında olduğu için biz her zaman Sabiha Gökçen tarafından o havalimanı kullanıyoruz, yani tercih ediyoruz. Ve bu kez Malezya'dan <laughs> gelirken Sabiha Gökçen'i bulamadım.
De bu havalimanına geldik. Ya arkadaşlar git git bitmiyor ya. Biz nereye gidiyoruz? Alaybarı tarafı işte bagaj almak için gidiyoruz ama nerede? Koridoru o kadar uzun ki. Belki de aynı yorumu <laughs> ediyorlar da herkes. Yani ben de öyle hissediyorum. Herkes hissediyor değil mi? Nani kore? Alışveriş merkezi mi burası? Vah. Nerede? Daha da mı yürüyeceğiz biz?
Buradan sağa sanırım.
Sağ. Okey. Okey. Dönelim ya. Bizde zaten şey acelemiz yok. Acelemiz yok bizde.
Çünkü bir saat erken indik.
Evet. Bir saat erken indi ya. Şaşırdım. Yani varış tahmin yani varış yani 6:20 geçe diye yazıyordu. Ama şimdi zaten inişi ne zaman indik ya?
5.30'da indik.
5.30 gibi indik. Neredeyse. Şu an kaç? Şu an işte 6'ya 20 var. Hala ay gözüküyor burada. Ne güzel ay gözüküyor. Wow. Hem de dolunay bugün. Vay. Evet arkadaşlar. Geldik Türkiye'ye.
Evet, Türkiye'deyiz.
Sorunsuz geldik. Türkiye'deyiz.
Evet.
Ah. Hayır. Anonsu duyuyor musunuz? Türkçe. <laughs> Evet. Kanıt bu.
Koruyoruz.
<laughs> Evet. Arkadaşlar evet. Yani bu durumu da biz birkaç tane Türkiye'de çektiği videoları koyacağız.
Evet.
Evet. Bakalım neler neler değişti.
Birlikte gezeceğiz inşallah.
Birlikte gezeceğiz inşallah.
Evet.
Hay, özlediğimiz yerlerde çok var. Ondan sonra
Ondan sonra bizimkilere çok değişik atıştırmalıklar getirdik. Onları deneteceğiz bakalım.
arkadaşlarımıza da görüşeceğiz. O 3 hafta çabuk geçecek kesinlikle.
Ya tabii 3 hafta ne ki hızlı geçer.
Evet. <laughs> Evet. Hadi arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonu basmayı.
Beğen butonuna basmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri, yani o çan şeklindeki işareti tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet, kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.